Barış Manço'nun gerek sanat yaşamı ve gerekse özel hayatıyla ilgili olarak birkaç farklı video sohbeti yaptım. Bunları YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Hatta umuyorum ki bu sohbetleri zaten izlediniz bile. Bugün sizlere tahminen bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan civarında Barış Manço'nun sıktığı bir palavrayla insanları nasıl trollediğini ve hatta Barış Manço'nun ölümünden neredeyse çeyrek asır geçmesine rağmen insanların hala bu palavraya nasıl inanıp sazan durumuna düştüğünü anlatacağım. Ben ilk olarak Nisan iki bin on altı tarihli bir canlı radyo programımda bu konuyu anlatmış, hatta canlı radyo programım esnasında Facebook sayfamda paylaştığım bir görselle Barış Manço'nun yalan söylediğini ispatlamıştım. Bu işi bir de video sohbetle anlatmak bugüne kısmetmiş. Bu video sohbetin başında evvela Ekşi Sözlük yazarlarına teşekkür etmek istiyorum. Sizlere bu konuyu anlatmadan evvel internet üzerinden bilgi ve belge toplarken Ekşi Sözlük'te açılmış Barış Manço'nun Fransız spikere verdiği ders maddesine denk geldim. Benim anlatmak istediğim çoğu şeyi zaten onlar önceden yazmış ve Barış Manço'nun ortaya attığı bu palavraya inanan sazanlarla dalgalarını geçmişler. İlerleyen bölümlerde Ekşi Sözlük'te bu konuda yazılan bazı yazıları da sizinle paylaşacağım. Ama o yazıları müsait olduğunuz bir ara kendi gözünüzle okumanızı öneririm. Bazı sözlük yazarları beni gerçekten kahkahalarla güldürdü. Sohbetin ilerleyen bölümlerinde biraz banknot nostaljisi, biraz da resim eleştirisi yapacağız. Bakalım oralara kadar beni takip edebilecek misiniz? Değerli dostlar merhaba. Video kanalıma hoş geldiniz. Ben Eskinin Adamı. Radyo programları yapıyorum. Radyo programlarımı henüz dinlemediyseniz umarım en kısa zamanda sizinle radyo programlarımdan birinde buluşuruz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. sekiz Nisan iki bin on altı tarihinde yaptığım canlı radyo yayınında Barış Manço'nun henüz internetin bilinmediği sıralarda tahminen bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sıralarında nasıl olsa kimsenin kalkıp da araştırma yapmayacağına güvendiğinden olsa gerek, gerçeğe uymayan sözler söylediğini anlatmıştım. Bakın, kibar olmaya çalıştım burada. Dinleyicilerin gözlerine baka baka utanmadan yalan söyledi demek yerine Barış Manço gerçeğe uymayan sözler söyledi diyorum. Ekşi Sözlük yazarlarından birisi Barış Manço trollemiş insanları demiş. Trollemiş derken Barış Manço aslında bunu biraz şaka maksatlı yalan olarak söyledi. Ama şaka maksatlı söyledi diyor. Ben de buna pek inanamıyorum çünkü birazdan göreceğimiz gibi en az bir şahit Barış Manço'nun bu sözü ayrıca bin dokuz yüz doksan yılında Denizli'de bir üniversite ziyaretinde de söylediğine şahit olduğunu söyleyecek. Yani Barış Manço bu Fransız spikere, tırnak içinde küstah Fransız spikere verdiği ders konulu efendim anlattığı hikayeyi birden fazla okazyonda, birden fazla seferde söylemiş, anlatmış. Evvela şu videoyu bir izleyelim.
Katıldığı programda dile getirir.
Fransız televizyonu canlı yayında ben şak diye paraları koydum ortaya. Baktım bunlar bizim paralarımız. İşte Mehmet Akif şair. Öbürü üniversite kapısı. E, Fatih. Tabii herkes, herkes bir hata yapar. Belki komutan ama Fatih. E burada Mevlana ve Mimar Sinan var. Bunlar mimar, düşünür, şair, üniversite kapısı. Hadi öbürü de bizim için çağ açan falan filan bir sultan. Sizin paranızda ne var dedim. Generaller var onların paralarında. Komutanlar var, krallar var. Bak bize ne var? Kredi kestiler fazla. Kes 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 fazla kredi kestiler. Dedim ki kesmeyin, kesmeyin. Hani biz barbarız ya. Ama bizim her gün kullandığımız paranın üzerinde şairler, mimarlar, bak neler var. Sizde, sizde komutan var ama sizde yok, yok sizde ondan <laughs> falan diye. Ve çok kızdı Fransızlar.
Bu üniversite söyleşisinde bu durumu dile getiriyor.
Barış Manço'nun bu lafları ettiği zamanı hayal meyal hatırlıyorum. Evet, bu lafları gerçekten televizyonda söylemişti. Ama o zamanlar hiç üstünde durmadım. Sanıyorum kimse takmadı bile. Öylesine dinlemiş geçmişti herhalde bu lafları insanlar. Ta ki iki bin beş yılında biri çıkıp bu palavrayı allayıp pullayıp tekrar internet ortamına sürünceye kadar. iki bin beş yılını hatırlıyor musunuz? O zamanlar henüz sosyal medya yok. O nedenle insanlar kah fıkralar, kah eleştiriler, kah siyasi görüşler ve de yeri gelirse ibretlik hikayeler ve anekdotları e-mail yoluyla paylaşıyorlardı. O tarihlerde Sabah gazetesinde yazmakta olan Fatih Altaylı otuz Eylül iki bin beş tarihindeki köşesinde Manço'dan Avrupalıya ders başlığı altında bu anlatılan hikayeyi kendisine bir lise arkadaşının, Galatasaray Lisesi'nden bir arkadaşının kendisine e-mail ile gönderdiği hikayeyi tekrardan paylaştı. Ve Fatih Altaylı o zamanlarda tanınan bir gazete köşe yazarı olduğu için bunu köşesinde yazdıktan sonra bu palavra tekrar bir alevlendi. İnternet ortamlarında tekrar e-mailler yoluyla insanlar bunu birbirlerine göndermeye başladılar. İşte o sıralarda iki bin beş yılında konu benim de gündemime tekrar geldi ve ilk defa şöyle düşündüm. Yahu ben Fransa'ya defalarca gitmiş gelmiş adamdım. Elimden bir sürü Fransız frangı banknot da geçmişti. Hiçbirinde asker veya komutan yoktu. Barış Manço'nun bahsettiği dönemde tedavülde olan hiçbir Fransız frangını, hiçbir Fransız frangı banknotu acaba kimse inceleyip akıl da mı etmemişti? Yıllar önce Barış Manço'nun öylesine söyleyip geçtiği bir laf nasıl olmuştu da tekrar şehir efsanesine dönmüştü? Bu nasıl işti?
Yoksa yoksa Barış Manço yalan söylemiyordu da sadece yanılmış olabilir miydi? Mesela Fransa diye anlattığı olay Fransızca konuşulan başka bir ülkede, Belçika, İsviçre veya Lüksemburg'da geçmiş olabilir miydi? Ama eğer öyleyse, yani Barış Manço başka bir ülkeyi Fransa ile karıştırmışsa bu çok daha kötüydü. İşin içinde cehalet veya bunama mı vardı yoksa? Sonradan internetin de yardımıyla eski gazete, dergi ve televizyon programlarını tekrar görme fırsatını yakalayınca fark edecektim ki, hayır, Barış Manço'nun hafızasında veya zekasında bir sorun yok. Ama gerçeğe uymayan sözler söyleme konusunda sicili bir hayli kabarık. Bu konuda yaptığım diğer video sohbetlerimi izlemenizi önemli rica ederim. Barış Manço'nun bin dokuz yüz seksen dokuz veya doksanda, muhtemelen hem bin dokuz yüz seksen dokuzda hem de doksanda o sıralarda ortaya attığı bu palavra Fatih Altaylı'nın yazısı üzerine tekrar gündeme gelince T R T Haber kanalı sazan gibi atlayıp bu konuda bir haber yapmış. Ampul Partisi iktidarında T R T zaten iyice yalancı ve palavracı oldu. Güvenilirliğini ve inandırıcılığını büsbütün kaybetti. Dolayısıyla T R T yayınlarında çok uzun süredir yalandan ve palavradan geçilmiyor. Orası doğru. Ama gene de önümüze üç değişik sazan tipi çıkaran o T R T programından bahsetmek gerek. Ama önce Fransız televizyon sunucusu ve Fransız franklarına değinelim ki Barış Manço'nun yalanı tüm çıplaklığıyla ortaya çıksın. Evet, Fransızlar yalnız Türklere karşı değil, diğer bütün halklara, ülkelere karşı genel olarak bir büyüklük kompleksi, üstünlük kompleksi içindedirler. Ve evet, bazen çok ukala olabilirler. Fransızları, Fransa'yı eleştirmek, kötülemek istiyorsanız eğer, belki bin değişik sebep ve argüman bulabilirsiniz. Ama onların sanat, edebiyat, müzik alanlarında çok üstün yetenekli insanlar yetiştirdiklerini, kendi içlerinde sanata, estetiğe, mimariye, edebiyata ve müziğe çok değer verdiklerini inkar edemezsiniz. Euro denilen para birimini kullanmaya başlamadan önce Fransa'nın para birimi Fransız frangı idi. Zaman içerisinde Fransız frangı değişik banknotlar olarak basıldı. Bugün yüz yıl ve hatta daha uzun zaman önce basılmış Fransız franklarının şekil ve resimlerini de internette bulabilir, görebilirsiniz. Fransız frangı banknotların hepsi de birer sanat eseriydi. Şaşkın ördek suya kıçın kıçın dalarmış derler. Barış Manço'nun Fransız frangına çamur atmaya yeltenmesi hakikaten son derece aptalca olmuş. Bundan daha aptalca olansa bu palavraya atlayan sazanların durumu tabii. Birazdan oraya da geleceğiz. Barış Manço'nun bu palavrayı sıktığı sırada tedavülde olan Fransız frangı banknotları ve o banknotlarda resimleri olan kişilerin kimler olduğunu internette ufak bir araştırmayla siz de görebilirsiniz. Yabancı diliniz yoksa Ekşi Sözlüğün ilgili maddesine bakarak da bu bilgiye ulaşabilirsiniz.
Ekşi Sözlük yazarlarının da pek güzel ifade ettiği gibi Barış Manço'nun Fransız televizyonlarından birinde yaşadığını iddia ettiği bu olay gerçek olsaydı, olayın hangi tarihte, hangi kanalda, hangi Fransız televizyoncuyla yaşandığının da belirtilmesi gerekirdi. Ama yok böyle bir şey. Hatta yirmi üç Haziran bin dokuz yüz doksan altı tarihinde yayınlanan Barış Manço ile yediden yetmiş yediye programında Barış Manço bizzat kendisi çıktı, kendi televizyon programında dünya genelinde bir sürü televizyona konuk oldum deyip dünyada te- konuk olduğu televizyon programlarından derlediği görüntüleri sunuyor. Bu videoyu da YouTube üzerinde bulabilirsiniz. Merak edenlerin o videoda da görebileceği gibi düzgün Fransızca konuşan, yani Fransız olması muhtemel tek bir sunucuyla yapılmış program görüyoruz. O programda da tek sunucu izleyicilerin arasından sade bir sunuş yapıyor. Barış Manço ve son derece şirin iki koristiyle birlikte onu Nane Limon Kabuğu şarkısında dinleyeceğiz diyor ve Barış Manço'nun yanına gitmiyor, Barış Manço ile herhangi bir diyaloğa girmiyor bile. Fatih Altaylı'nın iki bin beş tarihli gazete yazısından sonra Barış Manço'nun Fransız spikere verdiği tokat gibi cevap, gerek küstah Fransız spikere verdiği ders üzerine efendim internette tekrardan yazışmalar, mailler dolaşmaya başlayınca T R T Haber kanalında da bu konuyla ilgili bir program yayınlandı demiştik. İşte bu programda, ki bu programı YouTube üzerinde siz de bulup izleyebilirsiniz. Aynısını, o videonun aslını aynısını da buraya koyup yayınlayabilirdim ama telif hakları nedeniyle bunu yapamıyorum. Fakat siz söz konusu videoyu internetten, YouTube üzerinden bulup izleyebilirsiniz. Şimdi bu programda isimlerini daha önce hiç duymadığım, yüzlerini de daha öncesinde ve de ne de daha sonrasında hiç görmediğim üç kişi var. Kendileri görüş serdi diyorlar, görüş belirtiyorlar, uzman görüşü belirtiyorlar. T R T'de program yapımcısı olan tanıdıklarının çektiği kıyak sayesinde bu programa çıkarıldıklarını tahmin ettiğim bu kişiler arpalıktan iyi yemlendiler herhalde. Öyle düşünüyorum değerli dostlar. Şimdi bakın bu adamlar neler diyorlar. Sanat tarihçisi Talha Uğurluel bu programda Barış Manço'nun başına gelen olayla ilgili herhangi bir yorumda bulunmuyor ve fakat paralardaki resimlerin, banknotlardaki resimlerin önemli olduğunu, insanımızın bilmesi gereken detayların bu şekilde paralara resimleri basılarak çoğaltılması gerektiği fikrinde olduğunu, bu fikri desteklediğini belirtiyor. Şimdi değerli dostlar, bu arkadaşın söylediklerinden sonra benim kafama takılanlar şunlar. Bakın, Barış Manço'nun bahsettiği on bin liraların, o zamanki on bin liralık Türk lirası banknotların arkasındaki Mimar Sinan figürü aslında Mimar Sinan figürü değil. O tarihlerde Mimar Sinan'ın resmi fotoğrafı yok. Peki ne var? Hüseyin Anda Özkan isimli heykeltıraşın bin dokuz yüz elli altı yılında yaptığı temsili Mimar Sinan heykelinin bir çizimi var paranın arkasında. Yani Mimar Sinan'ın aslında neye benzediğini bilmiyoruz.
Keza aynı şekilde bu videonun yapıldığı günlerde tedavülde olan iki yüz Türk lirasının arkasında bir Yunus Emre resmi olduğunu görüyoruz da Yunus Emre'nin aslında kim olduğu, gerçekten sadece bir Yunus, bir tek Yunus Emre mi olduğu bile tartışmalı. Yunus Emre'nin neye benzediği hiç belli değil. Ve fakat ressam Münih Fehim Özarman bin dokuz yüz kırk yedi yılında temsili bir Yunus Emre tablosu yapmış. iki yüz liralık banknotların arkasında yer alan Yunus Emre bu. Yani Yunus <laughs> Emre'nin de resminden emin değiliz, yaşadığı gerçekten kaç kişi olduğu belli değil. Mimar Sinan'ın neye benzediğini bilmiyoruz. Dolayısıyla mesela Hazerfan Ahmet Çelebi diye bir havaalanı bile var İstanbul'da ama Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesinde geçen ismiyle Hazerfan Ahmet Çelebi diye birinden bahsedildiği için biliyoruz ama gerçekte öyle bir kişi hiç yaşamamış, kanıt yok. Dolayısıyla paraların üstüne Mickey Mouse resmi bassak ve Fransız spiker bize çıksa olmayan karakterlerini hiç bilmediğiniz, tanımadığınız resimlerini efendim banknotlarınızın üstüne basıyorsunuz dese verecek cevabımız yok, bunu belirteyim. Şimdi Barış Manço'nun bahsettiği sıralarda bin liraların, bin Türk lirası banknotların arka yüzünde Fatih Sultan Mehmet'in resmi yer alıyordu. Bu resim gerçeğe en yakın, gerçi o tarihlerde de fotoğraf yok ama İtalya'dan getirilen Bellini isimli ressama Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı bir portre var. Bu resmi kim bilir kaç defa gördünüz. Fakat bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Bütün bu para ve Barış Manço mevzularından ayrı olarak şu resme bir konuda dikkatinizi çekmek istiyorum. Yıllar önceydi, İstanbul'da belediye otobüsüyle bir yerden bir yere gidiyorum. O sırada İstanbul'daki bir sergi veya bir etkinliğin afişi belediye otobüs şoförünün hemen arkasındaki o camlı bölmede duruyordu. Afişin büyük kısmı da Fatih Sultan Mehmet'in bu portresiydi. Ve yolculuk boyunca hemen burnumun önünde, ucunda olduğu için bu resme dikkatle baktım. Daha önce fark etmediğim bir detayı sizinle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Şimdi resim ve perspektiften ne derece anlıyorsunuz bilemiyorum. Gerçi Bellini bu resmi yaptığı sırada henüz Rönesans başlamamış, resimlerde perspektif duygusu pek yok ama gene de Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sı var mesela. Perspektifin yanılsamalı kısmı nedeniyle o resimde olmayan derinlikler görürüz ya. Dolayısıyla o tarihteki dünyanın ünlü ressamlarının resim yapmak konusunda tecrübeleri var. Şimdi bu fotoğraftan anladığımız kadarıyla Fatih Sultan Mehmet hafifçe sola dönmüş. Yani tam profil resmi değil bu. Neden? Sol ve sağ omuzlarını, e, kaftanının kürklü yakalarını görüyoruz. Hatta resmin içerisinde Fatih Sultan Mehmet'in sol tarafını görüyor olmamıza rağmen resimde dikkat ederseniz öteki tarafta, sağ tarafta olan gözünü de görebiliyoruz. Yani Fatih Sultan Mehmet hafifçe yüzünü sola doğru dönmüş. Buraya kadar benimle misiniz? Teşekkür ederim. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in burnunun altına doğru iniyoruz. Ağzına, bıyığına ve sakalına bakınız lütfen.
Eğer Fatih Sultan Mehmet doğuştan gelen bir ağız çarpıklığından muzdarip değilse, sağ gözünü görebildiğimiz perspektif, ucundan da olsa sağ gözünü görebildiğimiz perspektif içinde bıyığının, sakalının ve ağzının da bir miktar sağ tarafını görmemiz gerekiyordu. Oysa ressam Bellini Fatih'in omuzlarını, kaftanını, gözlerini hafifçe sola dönük yapmış olmasına rağmen burundan aşağı bıyığını, ağzını ve sakalını tam bir profil resmi yaparmış gibi yapmış. Bu resimde ciddi bir hatadır bence. Bu resmi bilinçli olarak mı böyle yaptı? Bazen düşünürüm. Siz ne dersiniz değerli dostlar? Efendim, söz konusu T R T Haber videosunda Murat Yatağan Baba, ki kendisi bir yazarmış, adlı bir arkadaşımız da görüşler belirtiyor. Şimdi bu arkadaşımız bin dokuz yüz doksan yılında Denizli konserinde Barış Manço'nun kendisinden dinledim bu olayı diyerek şurada Barış Manço'dan az önce dinlediğimiz olayı birebir anlatıyor. Yani en az bir şahit daha var ki televizyon programında Barış Manço bize bunu söylediğinden başka konserlerinde, ziyaretlerinde bu sahte anekdotu, bu palavrayı birden fazla defa anlatmış. Bu Murat Yatağan Baba'nın şahitliği sayesinde bunu da öğreniyoruz. Bu arada bu arkadaşın sakalına, gözlüklerine de hayran oldum. Saruman'la efendim Hasan Mezarcı arası bir şekli varmış. Şu an şekli neye benziyor acaba? Merak ettim. Bu T R T Haber videosunda son olarak Semih Çelik isimli bir araştırmacı arkadaşımız var. O da bir sanatçının ülkesini ne derece doğru temsil edeceğinin bir örneğidir diyor. Barış Manço'nun anlattığı anekdotu tamamen doğru ve eksiksiz, hatasız olarak kabul ettikten sonra. Bu araştırmacı Semih Çelik'in ne araştırdığını bilemiyorum ama gayet güzel deri mont ve kaşkolla şekil yapmış kendisine. Manita'ya buradan selamlar çakıyorum diyor herhalde. Fakat şunu belirtmek isterim. Murat Yatağan Baba ve Semih Çelik, Barış Manço'nun trollediği iki kişi olarak tarihe geçtiler. Bu palavradan <laughs> yola çıkarak <laughs> kendileri evet evet böyle olmuştur ve bu doğru bir harekettir diye anlatıyorlar. Canlarım benim, sizin araştırmacılığınızı ve yazarlığınızı seveyim diyorum. Bir de tabii Barış Manço'nun Fransız spikere verdiği ders başlığıyla Ekşi Sözlük'te açılan maddeden tekrar bir söz etmek istiyorum. Orada Ekşi Sözlük yazarları sizin de görebileceğiniz şekilde şöyle diyorlar. Mesela birisi demiş ki bu olay yüzde yüz gerçektir ama televizyon programının konuğu Barış Manço değil Nasrettin Hoca'dır. Aslında olayın aslı da şöyledir. Nasrettin Hoca bir gün Fransız televizyonda canlı yayına konuk olmuştur diyerek dalga geçen mi ararsınız? Bir başka Ekşi Sözlük yazarı, benim duyduğuma göre de olay şöyle gelişmiş. İbrahim Tatlıses Fransa'da canlı yayına katılıyor. Spik bildiğin kibirli Fransız. Başlamış siz Türkler şöyle barbarsınız böyle diye dalga geçmeye devam ediyor. Sonra da tamamen doğru bir olaydır. Bahsi geçen programdaki Barış Manço bendim diyen Ekşi Sözlük yazarı var. <laughs> Memleketimdeki yeni yetme kardeşlerin Fransız hayranlığını ortaya çıkartan Galatasaray Lisesi efsanesidir.
Dinlemek, anlatmak, inanmak zorunda değilsiniz. Olayın doğruluğunu bilmiyorum ama bütün Fransız paralarında entel dantel insanlar yoktur demiş bir başka sözlük yazarı. Wikipedia'daki listeden rastgele bir isme tıkladım. Adam atlı ordu komutanı çıktı. İnanmayan baksın, Frank Bayard demiş. Bu dediği arkadaşım, bu dediği doğru. bin dokuz yüz on sekiz yalnız rastgele baktım dediği para. bin dokuz yüz on sekiz yılında tedavülde olan bir Fransız frangında on beşinci ya da on dördüncü yüzyılda yaşamış bir şövalyenin <laughs> resmi var ama bulabildiği bu arkadaşım bu. Fransız paralarında bir de Napolyon Bonaparte ile Kardinal Richelieu'nun resimleri vardı bin dokuz yüz altmış yılına kadar olan Fransız franklarında. Sonra onlar da kalktı. Dolayısıyla buradaki arkadaş biraz işgüzarlık yapmış. Bir başka ekşi sözlük yazarı şöyle demiş. Fransızlara barbar denilmesi haliyle medeniyete her dalda ciddi katkılar yapmış adamlar. Sonrasında spikerin gelip özür dilemesi tamamen kurgu ürünü gibi gözükmekte. Ne herhangi bir Fransız spiker ne de Barış Manço bu kadar kurgu yükünü kaldıramaz zannımca demiş. Ki yani Barış Manço bu yalanın altında ezildi demeye getiriyor kibarca. Bence haklıdır. Yıllarca uydurma olduğu düşünülen, hatta buradaki başlıkta da çılgınlar gibi dalga geçilen mevzu aslında gerçekmiş diyen bir ekşi sözlük yazarı var. Kaynağı olmayan şeyler uydurmadır tezine takla attıran türden bir doğrulama videosu gelmiş aslında iki bin on dörtte. Şoku üzerimden atmam uzun sürecek demiş ve ilave etmiş. Tamam, bu hikayeyi Facebook'ta paylaşabilirsiniz artık, kızmayacağız. Şimdi tabii Barış Manço'nun bu yalanı söylediği video görüntüleri çıkınca hikaye doğrudur. Koskoca Barış Manço yalan söyleyecek değil ya. Demek ki hikaye doğruymuş. İnanılmaz gelmişti. Bu kadar saçmalığı Barış Manço'nun ağzından duyana kadar inanamadım ben de diyor bu sözlük yazarı. Şimdi başka bir akıllı mantıklı bir sözlük, ekşi sözlük yazarı Johnny Cash. Bu arkadaş kimdir nedir bilmiyorum ama tebrik ediyorum. Bu kadar mı akıllı mantıklı olur? Adamın biri diyor Johnny Cash, buraya bin dokuz yüz yetmişten bu yana Fransızların kullandığı tüm paraların listesini koymuş. Kaynakla belirtmiş, görselle desteklemiş. Hala gelip bu yorumun altına Barış Manço'nun anlattığı bu hikaye gerçekmiş diye yazan var. Matematik hesabı yapmanız da gerekmiyor ki, anlamaya beyni yetmiyor diyelim. Fransızların kullandığı paralara bakacaksın, elinin altında internet var, daha ne istiyorsun? Asker var mı? Yok. Komutan siyasetçi var mı? Yok. Aslında var ama bin dokuz yüz altmıştan sonra onlar da yok. Ya sanatçı, ya filozof ya da bilim insanı. Doğrudur. Hala gelip buraya gerçekmiş yazan var da niye var diye sormuş Johnny Cash nickini kullanan ekşi sözlük yazarı ve şöyle kendince bir formülasyon atmış ortaya. Çünkü ezik ve böyle ders vermeli, yüz kızartmalı kıssalara ihtiyacı var o ezikliğin acısına merhem olsun diye. Kendini tanımlamaya kendisi yeterli gelmediği için bilmem kimin bilmem kime verdiği ders ile gururlanıyor. Lan sana ne? Sen Barış Manço musun? Barbarsın ya da değilsin. Bu toplumdan bağımsız şekilde barbar olabilirsin, olmayabilirsin.
Toplum sana nüfuz eder elbet ama bir yere kadar. Sen de bir özne olabilirsin. Bu ezikliğini yırtıp kendine bir kişilik inşa edebilirsin. Bilmem kimin verdiği yalan derse ihtiyacın olmaz diyerek Barış Manço'nun attığı bu yalana sazan gibi atlayıp bunu kendileri gurur mevzu yapan insanlara adeta kapak yapmış. Tebrik ediyorum bir kere daha Johnny Cash. Bir başka arkadaşımız, Ekşi Sözlük yazar arkadaşımız, gerçek olmayan ama hayran olduğumuz Barış Manço'nun da bir tarafından uydurup konuk olduğu üniversitedeki gençleri bir güzel trollediği hikayeymiş meğerse diyor. Barış Manço'ya gene toz konduramıyor. Videonun başında da söylemiştim. Bir şekilde trollediği diyor. Gerçekten niye böyle bir palavraya ihtiyacı olmuş onu da çözemedim. Gerçek değil çünkü Fransız paralarında komutan resmi falan yok diyor bu Ekşi Sözlük arkadaşımız. Yani yalan olduğu belli, Barış Manço bu yalanı niye attı ben onu anlayamadım diyor. <laughs> Son derece doğru. Ekşi Sözlük yazarlarına bu videomdaki anlatımıma destek sağladıkları için ayrıca ve bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Barış Manço'nun paranın üstündeki figürlerle ilgili olarak efendim uydurduğu bu anekdotu, bu palavrayı anlattık ama olayın arka planı neydi? Hatırlamayanlar, unutanlar için bir de onu ben sizlere anlatmak istiyorum değerli dostlar. Barış Manço bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Sahibinden İhtiyaçtan Full Aksesuar isimli bir albüm çıkarır. Artık long play olarak çıkmayan Türkiye'de albümlerden biridir. Efendim sadece kaset olarak çıkmıştır. Kaset olarak çıkmasının anlamı, önemi şuradan geliyor. Bu kasetin B yüzünün açılış şarkısı Anahtar isimli bir şarkıdır ve bu şarkı altı dakika yirmi iki saniye sürmektedir. Eğer long play olarak çıksaydı bir şarkı bu kadar uzun long play'de yer alamazdı. <laughs> Bunu belirteyim. Kaset olarak çıkmış olmasına borçluyuz bu şarkının bu kadar uzun olmasını. Şarkının sözleri işte şurada. İnternetten veya başka bir yerden de bu şarkıyı baştan sona dinleyebilirsiniz. İki kadın vokalistin ya eşlik etmesiyle Barış Manço genç bir delikanlının serencamını, başından geçen bir macerayı anlatıyor. Bu şarkı kendi içinde aslında çok komik bir hikaye. Şöyle ki bu genç adam bir kıza sevdalanmıştır, hoşlanmıştır. Genç kız sürekli kütüphaneye gidip gelmektedir ve en sonunda delikanlıya der ki eğer benden hoşlanıyorsan bak bunları bilmen lazım. İşte o sıralarda tedavüllü olan Türk lirasının arka yüzünde yer alan Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan gibi figürleri sayar. İşte kalbimin anahtarı burada, çöz bu şifreyi, anahtarı, kalbim senin olsun der. Barış Manço eve geldiğinde annesine durumu anlattığında annesi duruma anında uyanır. Kız para gözün tekidir. Kitaplık falan filan hepsi hikayedir. Param varsa seninle birlikte olurum, yoksa benim seninle işim olmaz mealinde bir şeyler anlatmaktadır Barış Manço'ya. Barış Manço bu kız çok akıllı diye şarkının finaline doğru anlayacak ne olduğunu, aslında bize de paraların arka yüzünü esprili bir şekilde anlatıyor. Yani atıyorum o sırada diyelim ki on bin liranın arkasında Mimar Sinan resmi olmasaydı, bir mimoza resmi olsaydı, orada mesela en sevdiğim mimar Mimar Sinan değil, en sevdiğim çiçek mimoza diyecekti.
Ve veya diyelim ki yüz liraların arkasında o sırada Mehmet Akif Ersoy'un değil de Yahya Kemal Beyatlı'nın resmi olsaydı en sevdiğim şair Yahya Kemal Beyatlı diyecekti. Misal. Dolayısıyla bunlar Türk tarihindeki önemli figürler falan değil. O sırada banknotların arkasına efendim uygun görülen resimlerdi. Buradan daha fazla, daha derin anlamlar aramaya da gerek yoktu. Şarkı kendi içinde sevimli ve şirindi. Şimdi değerli dostlar, bu şarkıya konu olan banknotları bir görelim, hatırlayalım. O bin dokuz yüz seksen üçten itibaren bin dokuz yüz doksanlı yılların başına kadar devam eden bir süreçte tabii yüksek enflasyon nedeniyle paranın sıfırları arttıkça banknotlar da sıklıkla değişiyordu. Ancak hatırlayacaksınız, o banknotların ön yüzündeki Atatürk resimlerini göstereceğim. Şimdi size yüz lira, beş yüz lira, bin lira, beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira. Şimdi bu paraların tamamı Turgut Özal denilen adamın iktidarı sırasında çıkarıldı ve şöyle söylenmişti bu paralarla ilgili olarak: ekonomiyi o kadar batırdılar ki Atatürk'ün bile yüzü gülmez oldu. Hakikaten de bu banknotlarda Atatürk çok somurtur bir şekilde sağa doğru dönmüş, mesela kaç paralık banknotun yazdığı yere bakıyormuş gibi görünüyor. Halbuki bir zamanlar mesela benim çocukluğumda paralar, banknotlar böyle değildi değerli dostlar. Bakın ben çocukken, yani ilk para denilen şeye, mevhuma aklım ermeye başladığında bu paralarla, işte şunlarla tanıştım. Ve uzun yıllar bu paralar tedavülde kaldı. Sadece şu son bin lira bayağı geç çıktı. O zamana kadar beş yüz lira çok büyük paraydı ve işi görüyordu bu paralar. Şimdi özellikle beş lira, on lira ve yirmi liralardaki, o bin dokuz yüz altmış sekizde tedavüle çıkmış bunlar ve benim çocukluğumun paraları bunlar. beş lira, on lira ve yirmi liradaki Atatürk resmine şöyle bir bakmanızı rica ediyorum. Gülümseyen bir Atatürk ve uzaklara bakıyor. Yani beş lira yazıyorsa beş liraya, on lira yazıyorsa on liraya bakmıyor. Paranın ötesinde gülümseyen, iyimser, olumlu düşünen bir Atatürk var. Türk ekonomisine demek ki o zamanlar iyilikle bakılıyormuş diye düşünüyorum. Daha sonra çıkan elli liralarda ve beş yüz liralarda Atatürk'ün resmi biraz ciddileşti, gülümsemesini kaybetti. Ve o bin lira çıktığında da Atatürk'ün bakışı değişmişti. İlerleyen zamanda işte Barış Manço'nun bahsettiği öteki banknotlarda ise zannediyorum Turgut Özal iktidarının gerici bir takım çevreleri insanları Atatürk'ten soğutmak için onun çirkin ve somurtmuş bir resmini koydular paraların üstüne ve hatırlıyorum o zaman bazı gazete yazarları Atatürk bile bunların efendim yönettiği ekonomiden şikayetçi olduğu için suratını astı diye espriler yapmıştı. Bugünkü kullandığımız paralardaki Atatürk motifi hakkında ne düşünüyorsun eskinin adamı derseniz de onu ilerleyen zamanda bugünleri çocuk ve genç olarak yaşayan arkadaşlarımız ilerleyen yaşlarında anlatsınlar. Diyelim ki yirmi, yirmi beş, otuz sene sonra anlatsınlar, onlardan dinleyelim diyorum. Bu sohbetin bu noktasına kadar benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyor. Bir sonraki video sohbetimde ve veya canlı radyo programımda sizlerle tekrar bir arada olmak umuduyla hoşça kalın diyorum efendim.